Bir önceki paylaşımda yaptığım Bu Akşam İçeceğim adlı eserin solfejini yapıyorum. Ne yaptık? Fa diyezle başlıyorum. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, mi, mi, fa, sol, sol, mi, fa, sol, sol, fa, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, sol, re, mi, fa, mi, sol, mi, re, re, do, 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 re, mi, mi, re, do, do, si, si, do, re, re, do, si, si, la, la, si, do, si, do, si, la, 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 re, la, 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 sol, re, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, re, do, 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 re, mi, mi, re, do, do, si, si, do, re, re, do, si, si, la, do, si, si, la, sol, la, si, do, si, do, si, la, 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 re, la, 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 sol, re, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, re, do, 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 re, mi, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, re, do, do, si, si, do, re, re, do, si, si, la, sol. Ya da burada si, do, re, re, do, si, si, la, sol, la, si, do, si, do, si, la şeklinde çalabilirsiniz.